Merhaba sevgili takipçilerim, Ankara Kombi Pazarı kanalımıza hoş geldiniz. Ben Gökdeniz Toprak. 3 Şubat 2026 günlerden salı arkadaşlar. Müşterimizin bize ulaşması sonucu baca sorunu. Dikey baca kombi şöyle su kaçırmış arkadaşlar. Bakın bacadan gelen su. Güzelim kombiyi ne yapmış? Kombimiz tam yoğuşmalı. Primex Eşanjör Vaillant arkadaşlar. Şöyle kombimiz Vaillant, kombinin içini. Ramazan, telefonun ışığını bir açar mısın canım? Kombinin içi göl gibi arkadaşlar. Bakın şöyle. Yani iş ekmekçiye verin, bir ekmek fazla verin atasözleri gerçekten doğru. Bunu sağlam bir firma yapsaydı, yani bacaları orijinal takıp dikey baca seti takmamışlar. Az önce bir video birleştirip atacağım ama uzun olduğu için bir de böyle sadece içini çekmek istedim kombinin. Yani sağlam yapsalardı bu kombi şu an neye dönmüş? Böyle gerçekten üzülüyoruz. Yukarıdan su gelip tüm parçaları ıslatmış. Bir gaz valfi yansaydı, fan yansaydı veya işte daha kart yansaydı kombi çöptü. Bu kombi en az 60-70 bin liradan aşağı değildir. Ondan dolayı da bunu dikey bacayla beraber 100 bin lirayı bulur. Tekrar kombi almak zorunda kalacaktı ama Allah'tan kombide bir şey yok. Hemen yetiştik. Şu an bacalarımızı komple söküp yeniden taktık. Kombinin içi gerçekten harabeye dönmüş, çürümüş. Geçmiş olsun diyoruz müşterimize. Dediğim gibi işi bilen kişilere verin arkadaşlar. İddia ediyoruz, Ankara'da kombi işi, tesisat işi, proje işi, özellikle dikey baca işi bizim işimiz. Kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Tekrardan müşterimize geçmiş olsun diyoruz. Lütfen YouTube kanalıma abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Bana tutmayacaksın ışığı Ramazancığım. Şöyle içeri tut da bırak bana telefonu. Şöyle.
Hep üstüme döktüm.
Sağlıcakla kalın arkadaşlar.